Çevresel olarak en iyi uygulamalarla ilgili kendi yapmış olduğumuz çalışmalardan örnekler vermek istiyorum. Şimdi bildiğiniz üzere inşaat sektörü, özellikle artan nüfus, köylerden kentlere göçler, ülkemizin özelinde çok büyük bir problem olan yurt dışından, başka ülkelerden ülkemize göç eden yabancılar, bir taraftan da bu deprem gibi durumlardan dolayı hem yıkılan hem de kentsel dönüşümden dolayı binaların tekrar yapılmasından kaynaklı inşaat sektörü özellikle ülkemizde, tüm dünyada da benzer şekilde ama ülkemizde çok hızlı bir şekilde sürekli büyümekte. Bu büyümek demek daha fazla inşaat yapı malzemelerine ihtiyaç duyulması, daha fazla atıkların açığa çıkması, daha fazla karbondioksit emisyonlarına sebep olması ve biz bu genel olarak bu duruma baktığımızda mevcut içerisinde bulunduğumuz durumun ne sürdürülebilir olduğunu, ne çevresel ne de sosyal olarak kabul edilebilir bir durum olmadığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Şimdi inşaat faaliyetlerinin genel olarak baktığımızda ülkemizin gayri safi milli hasılası, yurt içi milli hasılasında çok ciddi önemli bir yere sahip. Biraz önce bahsettiğim hususları, yani hem ham madde kullanımı, ham madde kullanımına ilaveten inşaat aktiviteleri sonucunda çok inanılmaz ciddi bir miktarda atık açığa çıkması, bir taraftan doğrudan yaklaşık 1,5 milyon kişiye istihdam sağlaması, bütün bunların olumlu taraflarının ve olumsuz taraflarını aynı bir resimde görselleştirmeye çalıştım. Tabii hem emisyon olarak biraz önce bahsettiğim gibi hem de toplam çıkan katı atıkları değerlendirdiğimizde yaklaşık %40'ından sorumlu bir sektör var. Şimdi bir de inşaat yıkıntı atıkları durumu var. Aslında bizim şu an içerisinde bulunduğumuz lineer ekonomi, yani doğrusal ekonomiyi döngüsel ekonomiye çevirmek için bu sektör çok vazgeçilmez bir sektör. Yani kolaylıkla bir takım dikkate almamız gereken hususları dikkate alarak bu hususları kolay bir şekilde döngüsel ekonomiye çevirebiliriz. Şimdi bu biraz önce bahsettiğim gibi hem nüfusun artması, sanayinin sürekli genişlemesi, ülkelerin ekonominin genişlemesi, bir taraftan göç almamız, bir taraftan kentsel dönüşüm, burada inşaat ve yıkıntı atıklarını çok ciddi bir şekilde hem ülkemizde hem de ülkemizin geri kalan diğer dünya ülkelerinde ciddi bir problem haline getirmiş. Şimdi bu slaytta X ekseninde yıllık kişi başına düşen İHA üretimi, Y ekseninde de bunun ne kadar geri dönüştürülebildiği ile ilgili bir veri görüyorsunuz.
Her ne kadar ülkemizde inşaat yıkıntı atıklarının istatistikleri ile ilgili kesin veriler olmasa da biz bu kırmızı noktada bunu göstermeye çalıştık. Bu veri kişi başına düşen atık miktarı ülkemizde az gibi görünse de ülkemizin nüfusunu da dikkate aldığımızda çok ciddi bir yükü ifade ediyor. Bir taraftan da tekrar söylüyorum, bu verileri ne yazık ki resmi makamlardan teyit ettiremiyoruz. Şimdi özellikle grafiğin yukarı kısımlarına baktığımızda bir takım Avrupa ülkelerinde inşaat yıkıntı atıklarının geri dönüşüm oranları %80, %90'ların üzerinde bir mertebede. Atıkların %90'ını rahatlıkla kullanabiliyoruz. Bu inert olarak adlandırdığımız bu atıklar işte tuğla tozu, alçı, bunu bir kolay bir ayrıştırma eleme tesisinden geçirdikten sonra biz bunları kullanabiliyoruz. Peki bu süreçlerin maliyetleri normal doğal malzemelerin maliyetlerine göre nasıl? Çok daha ekonomik. Bir defa doğal malzemelerde tekrar yerine gelemeyecek ürünleri kullanıyoruz. Aynı süreçler doğal malzemelerde de geçerli. Şimdi tabii peki çözüm önerilerine gelelim. Aslında bu iş deprem olmasa ya da depremden sonraki ağır hasarlı ya da hafif hasarlı binalarda bir takım önlemler alarak seçici yıkım uygulamaları yaparak bu problemlerden, yani bu ayrıştırma problemlerine, ayrıştırma testlerinin kurulmasıyla ilgili harcanacak paraların çok ciddi bir şekilde önüne geçmiş olacağız. Görüntülemek için bu halde verdim. Yaptırmış olduğumuz ilk uygulama bu 3D üretici, makine üreticilerden uluslararası bir üreticinin çok ciddi ilgisini çekti. Ve bugün pazartesi itibariyle onlar bir yazıcısını bizim çalışma alanımıza indiriyor ve o yazıcıyla bir işbirliği yapabilir miyiz? O üretimlerle yapabilir miyiz görüşüyoruz. Tabii bu üç boyutlu eklemeli imalata yönelik yapı tasarımı deprem yönetmeliğimizde yok. Yapıcı hocalarımız daha iyi bilir. Biz bu binaları yapıcı arkadaşlarımızdan yığma bina olarak çözmesini istedik. Ona göre de şu anda deprem testleri ve küçük ölçekte sarsma tablasında testlerini yapıyoruz. Tabii bir taraftan da standartlar, rüzgarı arkamıza aldık. Çok ciddi atıklar çıktı. Bir de standart çıktı. TSİN 197'ye 6. Standardın ismi geri dönüştürülmüş yapı malzeme içeren çimento. Bu standart depremden sonra çıkmadı. Tüm Avrupa ile birlikte bizim ülkemizde de basıldı.
Bu standart diyor ki biz karşı çıkıyoruz ya, bu agrega olarak kullanılmaz, beton yapılmaz, yıkılmış binadan olmaz. Bu standart diyor ki %35'e kadar bazı özellikleri elde edebilirseniz çimento üretiminde hiç gözünün yaşına bakmayın, kullanın ve üretin. Ve ben biliyorum ki Türkiye'deki bütün çimento üreticileri şu anda bu standarda göre çimento üretmeye çalışıyor. Neden? Çünkü bu atık her şehirde var. Bütün çimento fabrikalarının yakınında var ve şu an biliyoruz ki maliyetler ve emisyonları etkileyen en önemli parametre transportasyon. Hem ikincisi reaktif agrega, üçüncüsü alkali ortam. Şu anki çimento üreticilerimiz çimento standartlarında özellikle alkali miktarında çok ciddi bir kalite kontrol altındalar. Burada göstermiş olduğum agregaların içerisinde benim tespit ettiğim dolomitle ilgili veya reaktif silika içeren olabilir ama yok. Eğer bu mantıkla bakarsak tüm İzlanda'nın bütün agregaları reaktif agrega. İzlanda'da hiçbir inşaatın gerçekleşmemesi lazım. Özetle bizim bir tane ülkemiz var. Bu ülkede dağlarımız, doğal malzemelerimiz miktarı belli.
Var. Onları ikinci konuşmada kısaca özetleyeceğim. Buradaki o metinden ilerliyorum. Sayın üyeler ve değerli katılımcılar, bakanlığımızca afet öncesi deprem bilincinin oluşturulması ve mevcut yapı stoğunun iyileştirilmesi çalışmalarının yanı sıra deprem, sel ve son olarak da yangınların yer aldığı afetler sonrası tüm personelimiz ve paydaşlarımız ile sahada her türlü mevsim ve coğrafi koşulda gece gündüz demeden binaların hasar tespiti ve sonrasında acil yıkılması gereken binaların yıkılmasına kadar olan tüm süreçlerde koordinasyonun sağlanması ve vatandaşımızın hayatını normale döndürmesinde bakanlığımızın Yapı İşleri Genel Müdürlüğü'nün görevi büyük önem arz etmektedir. Hasar tespit çalışmalarının deprem sonrası normal hayata dönüşün hızlanması, afetzedelerin güvenli binaların yeniden kullanmalarının sağlanması ve güvenli olmayan binaların kullanımının kısıtlanması için güvenilir ve hızlı hasar tespit metodolojisinin sahada uygulanması hayati önem taşımakta olduğunun bilinciyle DASK, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ve Afet ve Acil Durum Yönetim Başkanlığı ortaklığında 2018 yılında başlayan ve 2020 yılında tamamlanan proje ile oluşturulan hasar tespit metodolojisi ile sahada hızlı ve nicel verilere dayanan hasar tespit çalışmaları yürütülmektedir. Tarihinde Malatya ilimizde meydana gelen 5.6 büyüklüğündeki artçı depremler sonrasında hasar durumunun artabileceği ve herhangi bir olumsuzluğa mahal vermemek adına hasar tespit çalışmaları vatandaşlarımızın talepleri doğrultusunda neredeyse sil baştan riskli olabilecek binaların tamamı mevcut metodoloji dahilinde tekrar taranmış ve binaların hasar durumlarının kontrolleri sağlanmıştır.
Bakanlığımızca hayatın normal dönmesinde önem derecesi yüksek kamu binalarımız, prefabrik sanayi tesisleri, nitelikli çelik yapılar gibi hassasiyetle incelenmesi ve taranması gereken binalardaki hasar tespit çalışmalarımıza başlanmış olup, bu yapıların incelenmesinde bakanlığımızca görevlendirilen hasar tespit ekiplerimiz, öğretim görevlilerimiz, konusunda uzman özel kuruluşlardan teknik personellerimiz ile çalışmalarımız yürütülmüş ve bu binaların hasar tespit çalışmaları da kamu hizmetinin kesintisiz sağlanabilmesi amacıyla öncelikli olarak tamamlanmıştır. Hasarından değil. Gene de şey yaparak yani bu tür betonla ilgili hasarları B'ye aldık. Yani ağır hasar değil, orta hasar. Neden şunu dedik? Eğer beton ezilse donatı burkulacak bir şey olacak. Daha ağır bir hasar göreceğiz. Çekirdek beton ezilecek. Onları C'ye aldık. Çok sayıda imalatla ilgili bu tür görüntüler var sahada. Genelde inşaat sırasında ustanın demiri içeri doğru bükmesiyle alakalı burkulma gibi gözüküyor. Demiri içeri bükmüş. Demir zaten böyle eğimli bir vaziyette duruyor. Hafif bir sarsıntıda da beton dökülünce deminki gibi bas payı az, ha donatı burkulmuş diyordu arkadaşlarımız. Gene haksız da diyemiyorum. Buna daha nümerik bir şey getirdik. Yani etki aralığının 20'de 1 veya 15, 1,5 santimden daha büyükse delta ile gösterdiğimiz donatının eksenindeki yatay yer değiştirme, bunu D sınıfı dedik. Daha küçükse C sınıfı. Yani ağır hasarlı. Gene öyle hafif bir şey değil. Gene ağır hasarlı. Ama D'ye, yani binayı daha da ağır hasarlıma götürecek hasarı vermedik.
Investigate these cities.
Süre 5 gün olmasına rağmen ekip büyük olduğu için burada gördüğünüz şehirleri ve ilçeleri inceleme şansı oldu.
So north end is Malatya to the south end of Antakya.
Can you repeat? Can you repeat please? I missed.
Oh, sorry. North side, north end was Malatya? No?
Malatya, yeah.
Yeah, then south end was Antakya.
Evet, yani Malatya'dan Antakya'ya kadar büyük bölge incelendi.
Yep. Then first of all, I'd like to introduce some results around the strong motion observation stations.
Öncelikle kuvvetli yer hareketi ölçümleriyle ilgili bilgi vermek istiyorum.
They are all, I'm sorry, they are all stations managed by AFAD.
Bunların hepsi AFAD tarafından işletilen istasyonlar.
So at some stations, you may know that the very strong shaking record were obtained.
Bildiğiniz gibi bazılarında çok büyük yer hareketleri ölçüldü.
That's why we are very interested in the damage of the buildings around the such stations.
O yüzden bu bölgelerdeki bina hasarı bizim için çok önemliydi.
For example, this is the first case. The station number was 3145.
Bu ilginç durumlardan biri 3145 numaralı istasyon Balambudu.
So according to the Japanese seismic intensity, it was a 6 plus, which was the second highest seismic intensity.
Bu bizim yani Japonların kriterlerine göre 6 şiddetindeki bir harekete karşı geliyor ki bu onların ölçeklerine göre olabilecek ikinci en yüksek seviye.